Herkese merhaba birinci sınıflar. Bugün noktalama işaretlerine başlıyoruz. Verilen cümlelerde parantez içine yazılacak uygun noktalama işaretlerini bulalım demiş. Pazardan elma, armut ve çilek ve muz aldım demiş. Şimdi buralara parantez içine virgül gelecek. Çünkü karışıklık olmasın diye. Buraya da virgül gelecek. Ama buraya virgül gelmeyecek. Çünkü buraya cümlenin sonuna nokta gelir. Şimdi ikinci sorumuza geçtik. Bugün dondurma yiyelim mi? Soru soruyor. Soru cümlesi. Yarın kitap okuyacağım. Bu dümdüz bir cümle olduğu için nokta yapıyoruz. Şöyle yapalım. Ayşe'nin bugün ders çalışması gerekiyor. Ayşe özel isim olduğu için gelen ekleri ayırmamız lazım. Kesme işaretiyle. Bugün ders çalışması gerekiyor. Cümle bitti, o yüzden nokta. Hay Allah! Anahtarı evde unuttum. Burada bir nasıl diyeyim, korku, heyecan olduğu için ve aslında buraya virgül de gelebilirdi ama harf büyük başladığı için, eğer küçük başlasaydı virgül gelirdi ama büyük başladığı için ünlem işareti geliyor ve cümle bittiği için burada da yine nokta geliyor. Ve ödüllü sorumuza geçtik. Yaz tatilinde nereye gideceksin cümlesinin sonuna ne gelebilir?